Söz verdim kendime, bir daha adını anmayacağım. Şimdi git artık. Hep kaçıp gitmekti ya isteğin. Gözün aydın, azat ettim seni yüreğimden. Kurtuldun işte, sana olan sevdamdan kurtuldun. Varlığım gözlerini kamaştırmayacak artık. Bendeki seni bitirmek için yeterince çabalar vermiştim. Gözün aydın sevgili, başardın, başardın işte. Biliyorum artık hiçbir yolum sana çıkmayacak. Kalemim de yazmayacak artık ismini. Öyle sileceğim ki aklımdan seni, hatıralarda bile yerin olmayacak. Gözün aydın sevgili, bitirdin bendeki seni, bitirdin işte. Huzurum dediğim, seninle dolan kulaklarım bundan böyle seni hiç duymayacak. Aklıma geldiğinde duracak dediğim kalbim artık senin için çarpmayacak. Yağdırdın yüreğime acımasız kurşunları, öldürdün beni. En sonunda başardın sevgili. Kipriğimde saklanan bir damla gözyaşımı sellere döndürdün. Gözün aydın sevgili. Bendeki seni öldürdün. Öldürdün işte. Kal demeye bile cesaret bırakmadım ben de. Hem hayat verdin, hem hayatıma son vermek istedin. Ardından gelmeyi bırak, adım atacak derman kalmadı. Tutunduğum umut dalını kırdın. Suç mu işledim yoksa seni sevmekle? Aşkından devasız dertlere düştüm. Dünyayı bana zindan ettin. Sana olan güvenim kalmadı. Sonunda başardın sevgili. Bitirdin. Bitirdin işte. Bitirdin.